Evet Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
CF Moto 250 NK için sizden bir tanıtım isteyeceğiz.
Hoş bulduk. Evet.
Sonuçta yıllardır kullanıcısınız.
Vallahi bu motor yaklaşık bir seneye geçti. İlk aldığımdan beri. Bayağı da uzun yol tecrübem de oldu. Bir Antalya falan gitmiş gelmişliğim var. Onun haricinde şehir içinde daha çok kullandım.
Konya'ya da gitmiştiniz.
Aynen, Konya'ya falan gittik. Nevşehir'e falan yakın illere gittik. Onun haricinde. Avantajları çok güzel. Dezavantajları da tabii ona göre var. Sonuçta bir Çin malı motor. Hani bir Japon kalitesi yok. Bir Honda, Yamaha, yani Suzuki öyle bir kalite yok. Beklemememiz de lazım. Çünkü onların fiyatları tabii uçuk seviyede. Onun haricinde motorun ufak teknik bilgisini söyleyeyim. Zaten herkes biliyordur da yine de anlatmakta fayda var. 27.8 beygir, 22 Nm torku var. Bu torku da yaklaşık 7500 devirlerde veriyor. Onun haricinde 151 kilo boş ağırlığı var. Ha, bu Çinlilerin uydurması. Biraz işte depo boş oluyor, bilmem ne oluyor. Yok radyatör suyu falan olmuyor. Normalde motor 170-180 kilo falan var. Ön diski 292 milimetreymiş. Arka diski 220 milimetre. Yani frenler idare eder ama arka fren bana pek yetersiz geldi. Yani sanki ayağımın altında hani bir disk fren değil de sanki bir kampana fren var gibi. Hani ön fren iyi, ön frenden sıkıntım yok. Onun haricinde motorda ABS var.
İkisinde de standart geliyor.
Aynen, ön arka standart. ABS'si güzel tutuyor. Sadece ABS'nin bazen böyle bir bozduğu zamanlar oluyor. Mesela vites düşürürken motoru yığdırdığınız anda vites düşürdükten hemen sonra frene basarsanız sanki motor kendini kayıyor gibi hissediyor ve ABS devreye giriyor. O da motorun böyle sapıtmasına neden oluyor. Zaten sürenler ne demek istediğimi anlamıştır. Onun haricinde görüntüsü güzel. Yani motorun önü, arkası, bir de ben katlanan plaka falan yaptım. Normalde şurada tabii bunun bir çamur sıyırıcısı falan oluyor. Onun haricinde yani görüntüsü çok güzel yani. 250 cc bir motora göre gayet güzel.
Sıyırıcı olmadığında arkaya çamur falan atıyor mu yağmurlu havalarda?
Evet. Evet.
O kötü mü yani?
O da tabii Apache'liğin <laughs> belli zorluklarından.
O kötü olmuş. Kaç vitesti?
6 vites.
6 vites. Su soğutmalı arkadaşlar.
6 vites su soğutmalı.
Yani uzun yolda falan öyle bir şişme falan sorunu hiç olmadı. Sadece Antalya'ya gittiğimde bu işte çok sıkıştırdığımda atıyorum 150-160 falan böyle kesici kesici falan gittiğinizde tabii fan hiç kapanmıyor. Hani 90 derecelerde falan yani fan kapatıyor, 86'da fan 90'da açıyor. 86 dereceye geldi mi kapatıyor. Ama hani kapatıyor açıyor, kapatıyor açıyor yani. Bu zaten küçücük bir fanı var. O da yetiştirmiyor. Tabii radyatör de daha küçük. Ama herhangi bir 95, 96, 100 dereceleri hiç görmedim. Onun haricinde yani soğutması nispeten güzel sayılır. Bu modelin motora göre.
Kronik sorunları nedir Barış Bey? Yani çünkü bu motoru çok kötüleyenler de var, çok beğenenler de var.
Vallahi bunun evet kronik sorunları tabii benim de başıma geldi. Motoru ilk aldıktan sonra motor devamlı su eksiltiyordu. Devamlı su takviye ediyordum, su takviye ediyordum. Antifriz dök, antifriz dök. Radyatörü delinmiş. Radyatörünü yaptırdım.
Ne kadar bir maliyet olduydu o zamanlarda yıl ay olarak belirtebilirsin.
Vallahi hani tamirciye götürüp de söktürüp taktırmadım, başkasına yaptırmadım. Ben kendim evde söktüm taktım. Zaten bir şeysi yok. Radyatörün iki tane cıvatası var. Bir de şu gördüğünüz bloktan radyatöre giden hortumları falan söküyorsunuz.
Hı hı.
Onu söktüm, kendim yaptırdım. Yaklaşık 250-300 lira falan masrafı çıkmıştı o zaman.
O radyatörü değiştirdiniz mi?
Yok, radyatörün sadece peteklerinde işlem oldu. Onda böyle masraf oldu. Onun haricinde de hiçbir sıkıntı olmadı tekrar radyatör bakımından.
İyi.
Ondan sonra tabii bunların kroniğinden başka bir tanesi bobin sıkıntısı. Ateşlemeyi kesiyor falan. O da benim başıma geldi. Motor ateşlemeye falan geldi. Onu da tek başıma işte söktüm taktım. Arkadaşlar falan yardım etti. Granajları sökmek bayağı zulüm oldu benim için. Bir gün falan uğraştım.
Tırnakları kırmamak için.
Aynen. <laughs> Onun haricinde yani onu da yaptım. O bir çok masraf çıkartmadı ya. Kendim hallettim yani kendi bildiğim kadar. Onun haricinde bir şey.
Kendisi halledemeyenler için bayağı bir masraf çıkarabilir.
Aynen. Aynen. Yani eğer hani eliniz tornavida falan tutmayan biri ise hani bir tamirciye götürün bunu yaptırayım falan dediğiniz takdirde hani motorunuz birkaç gün yatar. Ayrıyeten de tahminen 3-5 bin lira bandında bir masraf çıkar gibime geliyor benim.
Parça sıkıntısı yaşadınız mı Barış Bey? Mesela yani CF Moto'da hangi parçadır?
Vallahi parça sıkıntısı yaşadım.
Ne kadar süre beklediniz? Yetkili servis nasıl ilgilendi?
Mesela ya şöyle oldu. Ben motoru kaldırıma falan koymuştum. Neyse bir tane kadın Passat'tı geldi vurdu. Benim şeyimi falan kırdı. Debriyaj manetinin ucu falan kırıldı. Gittim. Hani bir parça sorayım diye. Ayrıyeten de sol taraftaki şu parçayı soracaktım ben.
Hı hı.
Radyatörün yanındaki plastik aksam. Onu falan sordum. Fabrikada yok denildi. Ondan sonra internetten çıkma ikinci ellere falan baktım. Çıkma ikinci ellerde sıfırından daha pahalı. Sıfırı da yok. Yani Böyle almak da istemedim. Böyle şu anlık kullanıyorum. Kullanma bir sıkıntısı yok ama hani parça sıkıntısı bu motorlarda var arkadaşlar. Hani onu eksiz bir şekilde söylememiz lazım. Hani harbiden var böyle bir şey.
Global bir firma için bayağı kötü yani.
Aynen. Yani adama süre istiyorum. Hani ne kadar sürede gelir? Hani onun bilgisi var mı? Onun bilgisi de yok. Bu diyor ki fabrikada olmayan bir şey diyor. Ben sana diyor süre veremem diyor. Yani bir ay olsa ben yine tamam bir ay bekleyeceğim. Yine alır takarım. Önemli değil de. Hiç hani bana iş gelmez diyor. Sen diyor git uğra falan yaptı. Bilmem ne. Benim de canım sıkıldı çıktım. Yani parça sıkıntısı çok kötü bir şey. Tabii gidip Yamaha'nın, Honda'nın parçasını hemen anında bulabilirken bunun parçasını tabii öyle bulmak kolay bir şey değil.
Titreşim konusunda memnun musunuz?
Vallahi
Yani sonuçta hem artçı basamağında hem de sizin olduğunuz tarafta bayağı bir kalın ayak pekleri görüyorum lastikli.
evet.
Titreşimli bir motor mu?
Vallahi tek silindirin verdiği tabii titreşim var. Ama hani bir normal kullanımda, şehir içi kullanımda işte 3000 devirde, 4000, 5000 devir bandında, 6000 devir bandında falan öyle rahatsız edici hiçbir şekil yok. Sadece hani yüksek süratli kullandığınızda, motoru böyle harbiden zorladığınızda, yani 10.000, 11.000 bandında falan böyle motoru kesici kesici falan gittiğinizde
Yani 130-140 kilometre hızlarda ama
yani uzun yolda falan tabii adamı biraz perişan ediyor. Hani böyle ahım şahım hani indikten sonra böyle bacaklarım titriyor değil ama hani yere geldiğinde harbiden diyorum ki ya diyorum ben ne yaptım ben diyorum. Hani motordan iniyorum 1-2 saatlik bir uzun mesafe yol gidiyorum. Hani 150 kilometre olsun 200 kilometre olsun. Onun haricinde bir şey yapıyor yani insan. Ya yoruluyor yani ister istemez.
yoruluyor. Aynalardan memnun musunuz diyecektim ki aynasızsınız ama önceden illaki takmışsınızdır.
Evet.
Nasıl bir
Vallahi bunun orijinal aynaları bende. Onları söktüm. Onları da sökme sebebim motoru koyacak yerim olmadığından tabii apartmanın merdiveni altına koyuyorum. O da zaten sığmıyor. Aynaları mecbur sökmek durumundayım. İlk aldığımda falan aynalara takılıydı. Hani aynaları da kullandım bayağı. Şehir dışı yollarda falan zaten ayna taktım kullandım.
titreşim nasıl yani, kol göstermesi falan yüzde değerleri nedir?
Aynalarda öyle bir şey yok. Yani aynada öyle bir ya ben arkaya bakıyorum da hiçbir araba görmüyorum. Hani kendimi görüyorum falan öyle bir şey hissetmedim. Hani benim için makul seviyede aynası güzeldi yani. Arkadakini geleni gideni takip etmene olanak sağlıyor. Yani motorun eksilerinden bir tanesi de tabii üzerindeki lastikler. Üzerindeki lastikler biraz kötü kalite. Ben arka lastiği değiştirdim. Böyle dişli falan taktım. Ben tabii motoru her zaman böyle asfaltta kullanmıyorum. Bazen canım sıkıldığında işte biraz hafiften böyle enduroculuk falan da yapmaya çalıştığımdan böyle dişli bir lastik tercih ettim. Ama evet.
Arka lastik güzel olmuş.
Ama işte yine de yani bir sıfır motor da alsanız, yine eski kasa bir NK250 de alsanız sizin bir her türlü bir lastik masrafınız oluyor. Hani ben Pirelli'nin bir modellerini falan bulmuştum. Biraz tabii fiyatları pahalı. Gidip de yani tekrar anlaştır CST falan da almak istemedim. Onun için yani almışken iyisini almaya çalıştım. O da bütçemi açınca ben de işte sadece arka lastiği değiştirdim. Böyle bir kendime böyle opsiyon falan yaptım. Güzel. Motorun bir diğer eksisinden bir tanesi de yağmurlu havalarda arızasını yakıyor. <laughs> Bu kesin. Yani şöyle harbiden sağanak yağmur altında motoru eğer kullanırsanız bazen ABS lambası yanık kalıyor, ABS okumuyor. Ondan sonracıma başka işte
Gösterge gidip geliyor diyorlar. Bu doğru mu Barış Bey? Sonuçta bir buçuk senedir kullanıyorsunuz. Yağmur altında gösterge kapanıp gidip geliyor diyorlar.
vallahi öyle hiçbir sorunum olmadı. Bayağı yağmur altında da kullanmıştım oldu. Zamanında işe gidip gelirken yağmura yakalandığım oldu, sağanak yağmura. Hani gösterge gidip gelme problemi olmadı fakat dediğim gibi arızalanması yaktı motor. Ayrıyeten bir de bazen ABS, özellikle Enduro'ya bir dağa taşa toza toprağa falan girdiğinizde ABS lambası yanık kalıyor, okumuyor. Ondan sonra tekrar falan düzeldi. Bir de şunu fark ettim. Bilmiyorum bu sadece bende mi oldu? Ama kışın motoru kullandığımda işte havalar böyle eksi derecedeyken, eksi onlardayken falan motorla giderken motor ilk başta böyle hız sensörü okuyor. Fakat sonradan böyle okumamaya falan başladıydı. Ondan sonra havalar ısındıktan sonra tekrar kendi kendine düzeldi. Yani sanırım soğukta sensör okumadı. Bilmiyorum yani öyle ya benim başıma geldi.
Sensör ıslandığı için mi acaba?
Yok, ıslak havada değil. Sadece soğuk havada. İşe gidip gelirken ben bunu fark etmiştim. Bilmiyorum sadece benden mi oldu yoksa bütün herkesin başına gelmiş olabilir yani.
Bir misafirimiz var. Başka bir problem yaşadınız mı? Kronik işte civata düşmesidir titreşimden dolayı.
Valla titreşimden dolayı şu motorun alt plastiğinde civatalar düşme yaptı tabi. Onu ben tekrar Loctite falan sıktım. Kendim tekrar taktım. Ondan sonra bazen egzozun civatalarında falan böyle bir gevşeme olduğunu falan fark ettim. Onları da kendim sıktım. Onun haricinde böyle bir hani her taraf dökülüyor, her taraf şey yapıyor falan değil de o biraz da sanırım üretimden kaynaklı, hani üreten kişi de belki civatayı tam sıkmamış da olabilir. Yani çünkü benim başım öyle ya her gün civata sıkıyorum, her gün civata sıkıyorum, işte haftada bir civata düşüyor falan öyle bir şeyim olmadı. Sadece başıma gelen işte alt muhafazanın plastiğinin civatası düştü. Onları falan takmışlığım var. Onun haricinde öyle bir civata düşme olmadı.
Depoda alyanlarında bir iki tanesinin düştüğünü gördüm.
Evet.
Ya.
Ya onu da ben işte dediğim gibi bobini sökerken ederken ben tabi buraları falan söktüm. Bu depoyu sökmeden zaten bu plastiği falan alamıyorsunuz.
Hı hı.
Onları söktüm, sonra tekrar takmaya çalıştım. Onda da yalama oldu.
Yalama oldu.
Ondan sonra ben de uğraşmak istemedim. İki tane alyanlı küçük şu kadar bir civatası var. Onu da takmadım. Şu an öyle kullanıyorum. Aslında bir uzun civata alıp falan takılabilir de.
Aynen öyle. Belki titreşim sesi yapabiliyordur yani.
Aynen.
Egzozundan memnun musun? Bir çalıştıralım, motorun sesini bir duyalım.
Çalıştıralım.
Şöyle.
Motor
Hatta arkadaşlar için motorumuz sıcak olduğu için gaz veriyorum arkadaşlar sizin için.
Evet,
Şu an stok egzoz var. Sesini duymuş oldunuz rolantide. Rolanti sesi böyle arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Sesi böyle.
yani stok egzoz aslında o kadar da beni tatmin etmiyor. Ama hani gidip de bir replika Akrapovic falan almayı da düşündüm fakat işte <laughs> trafikte biraz cezadan korktum açıkçası. Ama bu haliyle de yani idare edecek bir seviyesi var. Öyle çok böyle fıtı fıtı değil, hafiften böyle bir hissettiriyor.
Çok da kötü değil. Tatmin edici.
Aynen.
Benim tek tabii naked motorun olmasından dolayı normal ama keşke burayı biraz daha kapatabilselermiş. Soketler görünüyor. Hani belki ıslandığında soketlere zarar ya da paslanma gibi bir durum yaşatabilir mi bilmiyorum.
Evet.
İlerideki zamanlarda görebiliriz.
<coughs>
Hani sonuçta enjeksiyon kablosu falan kablolar gözüküyor şu an gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Hani biraz daha oralara kapatabilirmiş aslında.
Yani ya aslında ben de öyle düşünüyorum da tabii motoru söküp takarken soketten söküp takarken soketlerin içinde hep böyle lastik var.
Hı hı.
Zaten diğer tarafı şu plastiğin içinde motorun beyni var. Yani bizzat beyin. En ufak bir yağmurda falan hemen su gidecek bir yerde. Ama soketlerin içinde hep lastik olduğunda öyle bir su geçirme imkanı ben görmedim. Başıma da gelmedi. Ama tabii hani düşünülüp bir şeyler daha yapılsaydı daha iyi olabilirdi.
Hı hı. O beyin tarafına belki biraz daha korunaklı yapabilirlerdi diyorsunuz.
Aynen. Ya da beyni en azından hani oraya almayıp da şu deponun içine şuralara bir yere sıkıştırsalardı biraz daha garanti gözüyle bakabilirdik.
Bakımlar kaç binden kaç bine Barış Bey?
Vallahi ben öyle yetkili servise falan pek bakım yaptırmadım.
Kendiniz yaptınız. Kaç binden kaç bin?
Kendim aldım. Yağ filtresini falan, zaten yağ filtresini falan şuradan değiştirebiliyorsunuz.
Şurada da zaten eğer yağ değiştirdiğinizde ne kadar yağ alacağınız yazıyor. Buraya yazmışlar. İşte oil kapasite diye. Eğer hani filtre ile birlikte değiştirirseniz 1.6 litre. Hani filtresi değiştirirseniz, sadece yağını değiştirirseniz 1.4 litre falan yağ alıyor. Ben genelde 2000-2500 kilometrede falan böyle bir yağını değiştiriyorum. Hani yağ arkadaşlar çok pahalı bir şey değil. Motorunda bildiğin nasıl insanda kan varsa motorunda kanı yani yağ. Hani yağ her gün değiştirmek tabii ki kolay bir şey değil de en azından 3000-4000 kilometre, 5000 kilometre değiştireceğiniz 2500-3000'de değiştirmek tabii daha mantıklı. Ben öyle düşünüyorum yani, benim açımdan böyle uygun gördüm ben.
Selesi nasıl? Artçı koltuğu falan nasıl? Rahat mı? Şu an baktığımda köşelerden bir sertlik hissediyorum.
Vallahi
Yani sadece orta yönlerinden evet bayağı etli. Hani bayağı da yumuşak.
yani aslında şöyle dokunduğunuz zaman bayağı yumuşak bir koltuğu var. Ama tabii artçı koltuğu biraz daha sert tarafta kalıyor.
Bayağı kötü yani şu an.
Aynen. Biraz sert tarafta kalıyor.
Direkt tahta şeye geliyor.
Biraz hissettiriyor.
Oturan kişi sizi çok sevmeli arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada yani bu eziyete razı olması lazım.
Yani normal kullanım şartlarında şehir içinde ya hadi şuraya gideyim, işe gidip geleyim, yarım saat, bir saat kullanayım diye çıktığınızda öyle bir sıkıntınız olmuyor. Fakat hani böyle bir 150 kilometre, 200 kilometre falan yaptığınızda ya harbiden böyle adamın artık yani sanki koltuğun üstünde değil de hani böyle tahtanın sanki böyle şeyin üstüne, sehpanın üstünde oturuyorum gibi bir his kaplıyor yani.
Uzun yolda.
Ama beni o kadar da rahatsız etmedi. Hani ben daha çok böyle hani sürekli böyle hani 80-80 falan da gitmem zaten uzun yolda. Hep böyle basa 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 gittiğimden hani böyle ufak tefek sağa sol sağa sol onu pek kafama taktığımı söyleyemem.
Bir konfor sele şart yine de. Rahatlık arayanlar için.
Yani bir kılıf falan yaptırma imkanınız da olabilir. Başka bir imkanınız da falan da olabilir. Yani ben gerek duymadım. Hani siz biraz daha hani ben uzun yola gideceğim, biraz daha rahat olsun oturduğum koltuk falan derseniz yaptırma düşünebilirsiniz. Güzel bir şey olur yani.
Orta ayaklık yok. Görüyorum ki aslında şart.
Evet.
Zincir değişimi için falan.
Yani öyle herhangi bir motor yıkarken de olsun ya da zincirini temizlerken, zincirini yağlarken de tabii şart bir şey. Fakat yani şöyle düşündüğümüz zaman da şimdi motorun yapısı itibariyle çok agresif bir motor. Hani gördüğünüz gibi bura böyle sivri geliyor, işte şaseler falan geçiyor bilmem ne. Hani orta ayaklık koyduğunda biraz böyle sırıtabilir. Çünkü bir de orta ayaklık koyduğunuzda eğer bu motorda mesela öyle bir şey olsaydı bu egzozun konumu da böyle olmazdı. Onun için yani mühendisler böyle düşünmüş, böyle hazırlamış.
Biraz da ağırlıktan kaçmışlar hafif olsun diye.
İtibariyle CF Moto NK250 Alınabilecek bir motor. Kroniklerine rağmen, sıkıntısına rağmen, dezavantajına rağmen. Şu an sıfır fiyatı 155 bin lira civarında. Ha, ikinci elleri de 120'ye de bulabilirsiniz, 100 bin liraya da bulabilirsiniz hasarı falan. Onlar tabii fiyatlar değişiyor da şu fiyatları güzel bir motor. Yani yeri gerek şu göstergenin kalitesiyle, yani göstergede her şey var. Vites göstergeniz var, yakıt seviyeniz var, trip metreniz var, devir saatiniz, ondan sonra iki modlu falan.
Akü değeri falan gösteriyor. Bu da önemli ya.
Aynen, akü değeri falan gösteriyor. Ondan sonra hani şekliyle, şemaliyle alınabilecek bir motor.
Harareti gösteriyor mu?
Aynen, hararet de göstertiyor.
Evet arkadaşlar. CF Moto herkesin bildiği.
Başka da anlatabilecek bir şey yok.
He?
<laughs> Başka da diyecek laf yok herhalde.
Aynen.
Anlatabilecek.
CF Moto 250 NK herkes az çok tanıyor zaten. Bütün sokaklarda var. Yani elimden geldiği kadarıyla detaylı anlatmaya çalıştık. Arkadaşımıza teşekkür ediyorum buradan, Barış Bey'e.
Sen de sağ ol.
Elinden geldiğince detaylıca anlattı. Sonuçta 1,5-2 yıldır süren birisi ve 17.000 kilometre yapmış birisi. Yani kaç modeldi bu?
2022.
2022 model. 2024 modellerinden pek bir bilgim yok ama aşağı yukarı zaten aynı makyajlanmış bir kasası.
Yani o makyaj kasasında da tabi deposu, granajları falan değişiyor. Ondan sonra birkaç aksesuarı falan oluyor. Hani CF Moto falan yazıyor. Şurada braket falan koymuşlar motor bloğuna.
Hı hı.
Göstergesi değişiyor. Göstergesinde de yani açıkça konuşayım, ben sevmedim. Tabi sevenleri var, sevmeyenleri var. Mesela bunda direkt kontağı açar açmaz işte yakıtınız, hararetiniz falan gayet okunaklı bir biçimde çıkıyor. Ama mesela 23 modelde, 24 modelde hani ben hararete bakayım diyeceğiniz zaman menüye giriyorsunuz. Menüden hararete falan tıklıyorsunuz. Oradan information falan filan. Biraz uğraştırıyor. Bu biraz da bana sade gelmiş. Hani sade, güzel. Hani her şey ortada. Hani onunla biraz uğraşmanız gerekiyor tabii. Hani sevenler sevmeyenleri tartışılır.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. İlerleyen zamanlarda başka markaların motorlarını incelemeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.